Alo, Cabbar? Cabbar, alo? Alo ne sikim, alo ne sikim? Lan, sizin göndereceğiniz kamyonetin tamına koyayım. Yoldan aldık Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok. Beni buradan aldın. Param yok, param yok. Modelini sokayım, göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti. Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Tamına koyayım, göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağını düşünsün kim? Ne var oğlum? Emeğin hamındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldın beni buradan. Ne var? Yok sıkıntı yok. He? Lan Konya yolu. Dayım Konya yolunda. Beş şeritli yol. Beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. Kamyonetinizi sikiyim sizin. Kaç model lan bu? Aldır beni burada. Yarım saate kadar gelin bak. Amına bunlar kodumun telefonu senin. Amına bunlar kodumun. Lan senin Konya yolu. Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin isimde imamına koy. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Sikerim yakarım lan. Kamyonetinizi yakarım. Hepinizi yakarım. Lan Al, senin... Alo Cappar. Cappar alo.